Hiç merak etmeyin. Muharrem İnce sizin gibi bir ailenin evladı. Ben bir göz odanın içinde büyüdüm. Bir göz odanın içinde. O odada bir kırma masa vardı. Masanın altında piknik tüp vardı. Dört kardeş, anam sabah orada bana kahvaltı hazırlıyordu. Hiç unutmuyorum ortaokulda öğretmen çalışma odanız var mı dediğinde hüngür hüngür ağladığımı hiç unutmuyorum. Ne çalışma odası? O da bir tane. Ben öyle okudum. Öyle okudum. Çobanlık yaptım. Anadolu çocuğu. Çobanlık yaptım. Muavinlik yaptım. Hepsine pazarcılık yaptım. Öyle okudum ben. Bunlara papuç bırakmayacağız. Sizi aşağılamalarına papuç bırakmıyor. Evet video da atıyorlar. Hepinizi çok seviyorum. Yok. <laughs> Önümüzdeki hafta iftara geliyor. Evet. Tamam. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. <laughs> Bu işte yanlış videoyu atanlara kapak olsun işte. Burada dakika, o insanlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bak, geçen haftaki fotoğraf, 19 hafta. üye kayıt formları. <laughs> Tuğba, Karakaş, Dergin, Paran, Neyta, Deniz Koç, Büşra, Sakin. Hepsi burada üye kayıt formları. Evet, hepsi, hepsi de burada. üye o imza yani verenlerin. Bu bu yalancılara, yalancılara gelip evet. burada beni ziyaret ettiğiniz çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. <laughs> şey <de> <laughs> sağ ol, varım başkanım. Evet, sizler hep yanlış dedikodu yapıp şey yapmışlardı. Ben de şans eseri burada oldum. Çok mutlu oldum.